Servis tabağıma alacağım. Müthiş güzel oluyor. Böyle börek gibi olmuş arkadaşlar. Hiç bıçakla kesmeyle uğraşmayacağım. Bakar mısınız? Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tekrardan güzel bir karnabahar yemeği hazırlayacağız. Karnabaharları temizledim, güzelce yıkadım. Birazcık da şöyle küçülttüm. Küçültüyorum da hala gördüğünüz gibi. Ortalama bir tane orta boy karnabahar temizledim. Şimdi ocağa götüreceğim bunu. Haşlayacağım. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Hiç öyle beşamel sosla falan uğraşmadan haşlayıp bir sos hazırlayacağız. Şöyle üzerine geçene kadar da suyunu ilave edip ocağa götüreyim. Var orada haşlanırken hemen sosunu hazırlayacağım. 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı unu koyayım. Bakacağım kıvamına göre arttıracağım. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Diyet yapanlar bile yiyebilir arkadaşlar. Hemen hemen 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kadar da, yani yarım çay kaşığı da karabiber. Çırpıyorum. Un az gelecek büyük ihtimalle. Biraz daha katacağım. Sosumu hazırlayacağım. Beklesin. Şöyle 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı daha un ilave ettim. Toplamda 3,5 yemek kaşığı un ilave etmiş oldum. Artık bu yeterli gelecek. Güzelce çırpıp unu dağıtayım. Ortalama karnabaharımızın temizlenmiş hali 700 gram falan gelecektir. Bu sos onun için yeterli. Sosum da hazır artık. Karnabaharları da bakacağım. Haşlandıysa getireyim. Karnabaharı haşladım. Daha dumanın üzerinde gördüğünüz gibi. Hemen bir süzgeci alayım, süzdüreyim. Pişti arkadaşlar. Böyle tamamen neredeyse pişti. Dağılmaya yaklaşınca hemen alın. Şimdi süzgeci alayım. Karnabaharı güzelce süzdürdüm. Şimdi içerisine alıyorum. Daha sıcak, soğutmaya zamanım kalmadığı için hızlıca döktüm böyle sıcak sıcak ama biraz soğutursanız daha iyi olacaktır. Şu çok büyük olanları şöyle küçültün. Çok iri iri bırakmayın.
Şöyle borcamı önüme alıyorum. Biraz hafif zeytinyağı serpiyorum altına. Boşaltıyorum. Şöyle küçülteyim biraz. Şimdi fırına götüreceğim. İlk önce fırında şöyle birazcık pişireceğim. Ondan sonra geri çıkartıp kaşar ilavesi yapıp üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ortalama bir 20-25 dakika önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında pişireceğim. Fırında 20 dakika pişirdim, çıkardım. Tam kaşarını ilave ederken arkadaşlar kameranın şarjı bitti. Ben kaşarı dökmeye devam etmişim, kusura bakmayın. Fırından çıkardım, 20 dakika pişirdikten sonra üzerine sadece kaşar serptim. Kaşar miktarı ortalama 150-200 gram kadar. Sizler gene arzu ettiğiniz kadar koyabilirsiniz. Tekrar önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına götürüp üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde kızardı. Ben şimdi bir servis tabağıma alacağım. Müthiş güzel oluyor. Böyle börek gibi olmuş arkadaşlar. Hiç bıçakla kesmeyle uğraşmayacağım. Bakar mısınız? Çok güzel böyle börek gibi bir görüntüsü var. Muhakkak deneyin. Böyle mutlaka deneyin arkadaşlar. Böyle börek lezzetinde bir tadı var. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup Seval Mutfakta 2 kanalıma da abone olmayı unutmayın. Dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.